Karadeniz futbolunun güçlü temsilcisi Samsunspor 1980'li yılların ikinci yarısına nasıl damga vurdu? Samsunspor 1984-85 sezonu sonunda Türkiye 1. Futbol Ligi'ne yükseldi. Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 1985-86'da Beşiktaş ve Galatasaray'la beraber son haftalara kadar zirve yarışı içerisinde büyük bir mücadele verdi Samsunspor. Takımda kimler kimler yoktu ki? Muzafferler, Eminler, Savaşlar, Rıfatlar, Orhanlar ve Tanju Çolaklar. Samsunspor o sezon ligi 3. sırada bitirirken birçok maçta rakipleri karşısında müthiş bir futbol oynadı. Samsunspor o sezon çok başarılı bir futbolla rakiplerini adeta sürklase etti. Büyük maçlardaki performansı da gerçekten çok etkileyiciydi. Samsunspor sezonu 3. sırada bitirirken Tanju Çolak da Türk futbolunun en özel, en önemli golcülerinden biri olarak o sezonu gol kralı olarak tamamladı. Ve 1986-87 sezonu iskeletini aynen muhafaza eden Samsunspor yine çok başarılı bir futbol ortaya koyuyordu. Samsun gerçek anlamda bir futbol şehriydi ve taraftarlar takımla mükemmel bütünleşmişti. Samsunspor fırtınası ligde devam ediyordu ve o sezon yine ligi 3. bitiren Samsunspor Türkiye Kupası'nda da yarı finale kadar yükselmişti. Tanju Çolak bir kez daha gol kralı olmuştu. 1987-88 sezonunda büyük golcüsü Tanju Çolak'ı Galatasaray'a göndermişti Samsunspor. Ama Karadeniz ekibi yine üst sıralarda mükemmel bir futbol anlayışıyla lige damga vurmaya devam ediyordu. Ligde üçüncülüğü Malatyaspor'a kaptırmışlardı. Ama Türkiye Kupası'nda finalist olma başarısı göstermişlerdi. Finalde Sakaryaspor'a karşı kaybettiler. Samsunspor 3 sezona 80'li yıllarda gerçek anlamda damgasını vurmuştu. 1988-89 sezonu 20 Ocak 1989 tarihi Türk futbolu ve Samsunspor için kara bir gündü. Maalesef Samsunspor kafilesi Havza yakınlarında çok kötü bir trafik kazası yaşadı. 80'li yıllara damga vuran o Samsunspor hiç unutulmadı ve bugün Samsunspor yine Türk futbolunda büyük ses getirmeye devam ediyor ve Avrupa kupalarında ülkemizi başarıyla temsil ediyor.